Belediyeler ve yerel yönetimlerin idari yapısı. Belediyeler ve yerel yönetimler, yerel düzeyde hizmet sunan ve yerel toplumun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulan idari birimlerdir. Belediyeler, genellikle şehir, kasaba veya köy gibi yerel bölgelerde faaliyet gösterirken, yerel yönetimler daha geniş bir bölgede hizmet sunabilir. Belediyeler ve yerel yönetimlerin idari yapısı, yerel düzeyde hükümetin işleyişini sağlamak ve yerel hizmetlerin etkin bir şekilde yürütülmesini sağlamak için örgütlenir. İdari yapının temel unsurları şunlardır. Birinci Belediye Başkanı veya Belediye Başkanlığı, belediyelerde en üst düzeyde yer alan yetkili kişi veya makam belediye başkanıdır. Belediye başkanı, belediyenin genel yönetiminden sorumludur ve yerel hizmetlerin yürütülmesini sağlar. Büyükşehir belediyelerinde ise belediye başkanlığı yerine Büyükşehir Belediye Başkanlığı bulunur. İkinci Belediye Meclisi veya Yerel Yönetim Meclisi, belediyelerin karar alma organıdır. Belediye meclisi üyeleri, seçimle belirlenir ve yerel toplumun çeşitli kesimlerini temsil eder. Belediye meclisi, belediye bütçesini onaylama, yerel düzenlemeler yapma, projeleri değerlendirme ve diğer önemli kararları alır. Üçüncü Belediye Başkan Yardımcıları ve birimler, belediyelerde genellikle belediye başkanının yardımcıları bulunur. Belediye başkan yardımcıları, belediye başkanına destek sağlar ve belirli alanlarda sorumluluk alır. Belediyeler ayrıca farklı birimlerden oluşur, örneğin imar birimi, park ve bahçeler birimi, sağlık birimi, kültür ve sanat birimi gibi. Bu birimler, belediye hizmetlerinin spesifik alanlarında görev yapar. Dördüncü Belediye İdari Personeli, belediyelerde çalışan idari personel, belediyenin günlük işleyişini sağlar. Bu personel, belediye başkanı, başkan yardımcıları ve birimlerle işbirliği yaparak hizmetlerin etkin bir şekilde yürütülmesini sağlar. Belediye personeli arasında yöneticiler, memurlar, teknik personel, temizlik işçileri gibi farklı görevlerde çalışanlar bulunur. Belediyeler ve yerel yönetimler, yerel toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilmek ve yerel hizmetlerin etkin bir şekilde sunulabilmesi için bu idari yapıyı kullanır. Bu yapı, yerel düzeyde karar alma, yönetim, denetim ve hizmet sunma süreçlerini düzenler. Belediyelerin ve yerel yönetimlerin idari yapısı, ülkeye ve yerel yönetimlerin yapılandırmasına bağlı olarak farklılıklar gösterebilir.